Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Ağustos ayı için iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili koçlar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine %100 güvendiğimi <clears throat> her zaman söylediğim melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da tabii ki hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanınızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili koçlar, bilginiz olsun. Evet, şimdi herkes göz attıysa ben şöyle kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Tabii ki iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için gördüklerimi de bu konu başlıklarına yoracağım. Şöyle ki sevgili koçlar, bir yoğunluğunuz söz konusu olabilir Ağustos ayında. Özellikle çalışan, hali hazırda bir iş sahibi olan ya da birinin yanında çalışan sevgili koçların işlerinde Ağustos ayında bir ekstra bir yoğunluk söz konusu olabilir. Ya da sizin göreviniz daha bir yoğunlaşabilir. Yani sizin sorumluluğunuz biraz daha artabilir. Bu mental olarak sizi biraz yorabilir. Hatta belki fiziksel olarak da sizi biraz yorabilir. Fakat Ağustos'un sonuna doğru da bir o kadar da rahatlamanız olacak diyebilirim çalışan sevgili koçlar için. Yani evet, belki ilk 2 hafta 3 hafta ekstra bir yoğunluk olacak işinizde gücünüzde ama Ağustos'un sonuna doğru da dediğim gibi ekstra bir rahatlık durumu söz konusu olacak gibi duruyor. Ayrıca bakın böyle birinden alacağınız bir yardım ya da işte birinin size böyle bir konuda destek olması gibi durumlar da var. Örneğin çalışmıyorsanız, bakın çalışmıyorsanız bir iş arayışınız varsa böyle bir eşin dostun yardımıyla, eşin dostun tavsiyesiyle, sizi bir yerlere tavsiye etmesiyle bir işe girme durumu <clears throat> söz konusu olabilir. Ya da kendi işinizi kurmak istiyorsanız yine böyle birinin bir tavsiyesi sizi bu anlamda ciddi bir rahatlatabilir. Aa, benim aklıma niye gelmemişti? Çok doğru bir düşünce, çok doğru bir fikir Diye böyle bir fikirle size bir yol gösterme durumu söz konusu olabilir. Böyle birinden alacağınız, dediğim gibi hayatınızın bu döneminde güzel bir destek de var ama maddi destekten ziyade böyle dediğim gibi manevi bir destek gibi görünüyor. Bir fikir vermek gibi, bir konuda yol göstermek gibi, sizi birine tavsiye etmek gibi böyle bir yardımlaşma durumu da söz konusu olabilir diyor bize burada fincan. Hakkınızda hayırlısı olsun efendim. Ve bakın çok temiz bir yerde tertemiz bir araba çıktı. Bu ben araba almak istiyorum, araba almayı düşünüyorum ya da var olan arabamı değiştirmek istiyorum ya da satmak, var olan arabamı satmak ve ben başka bir şeyde kullanmak istiyorum diyorsanız Ağustos ayında bu konuyla ilgili de güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani yeni sıfır bir araba almak, sıfırdan ya da hiç arabanız yoktur ve bir araba almak adına güzel adımlar atabilirsiniz. Ya da dediğim gibi değiştirmeyi planlıyorsanız gönlünüzün istediği gibi bir fırsat yakalayabilirsiniz. Yani araba işi, arabayla ilgili bir işi olanlar varsa da aramızda yine Ağustos ayında şanslı görünüyorlar bu anlamda da sevgili <clears throat> koçlar. Ve burada bir kese var, bir birikim. Bir birikim mi yapmayı planlıyorsunuz? Bir yatırım mı yaptınız? O yatırımın değerlenmesini mi bekliyorsunuz? Ya da bundan sonrası için hani kazancımın belli bir kısmını bir şekilde biriktirmeye çalışacağım diye bir karar mı verdiniz bilmiyorum ama bir birikim var ve size iyi gelecek olan bir birikim ya da belki de var olan birikiminizi iyi bir yerde kullanacaksınız. Şimdi genel bir açılım olduğu için, karşımda bir kişi olmadığı için ben yorumlarken elbette zorlanıyorum. Ama siz lütfen kendi hayatınıza göre değerlendirin. Böyle bir birikimle ilgili, birikim yapmak ya da var olan birikimi değerlendirme ile ilgili de iyi bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim sevgili Koç burçları. Haberleriniz var, alacağınız sizi yüzünüzü güldürecek, sizi mutlu edecek haberler bunlar. Harf vermeyi çok sevmem ama çok net çıkmış. O sebeple adında ya da soyadında E ya da F harfi, bakın karıştırabilirim bunu çok net olmamakla birlikte E ya da F harfi, ayrıca bir de G harfi. Yani Edirne, Fatsa ya da Giresun. Pardon, özür dilerim. Edirne ya da Fatsa, bir de Giresun. Bu harfler adınızda ya da soyadınızda mevcutsa sizin için çok önemli olan haberleri de alacaksınız demektir yine Ağustos ayında sevgili koçlar diyerek <clears throat> Hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu sebepten dolayı bilen arkadaşlar lütfen ama lütfen yükselen burçlarını, hatta mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır efendim. Şimdi bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizin de vaktinizi çalmayayım ama artık gördüğünüz gibi bütün şekiller meydana çıktı. En dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Gerçekten biraz önce o fincanda da bahsettik ya, birinin desteği. O misal burada da sizi gerçekten destekleyen, her anlamda arkanızda duran birisi var ve özellikle bu kişinin adında ya da soyadında A harfi olma ihtimali çok yüksek. Bu kişi var gücüyle, yani gönülden, var gücüyle dediğim ciddi manada böyle gönülden ve samimi bir şekilde sizin için dua ediyor. Sizi her anlamda destekliyor. İyi olun diye uğraşıyor. Böyle şeyler ender çıkar biliyorsunuz. Genelde köstekleyenlerden bahsederiz biz fal yorumcuları. Çünkü genelde o tür şeyler çıkar ama bu çok değerli bir durum açıkçası. Her anlamda dediğim gibi içtenlikle, samimiyetle sizin için dua ediyor bu kişi. Kimse bu kişi, bunun değerini, kıymetini eminim ki biliyorsunuzdur. Bilmeye de devam edin lütfen. Bakın o biraz <laughs> önce böyle kişiler az dedik. Genelde bunun tam tersini söyleriz dedik. Yine sizin hayatınızda elbette ki bunun tam tersini uygulayanlar da var. Dedikodunuzu yapanlar, belki işinizle gücünüzle alakalı haddi olmadan yorum yapanlar. Böyle tipler de var. Fakat siz bunları zaten hiç önemsemiyor gibisiniz. Onlar da kendi kendilerine konuşuyorlar. Size verecekleri ya da verebilecekleri bir zarar da yok gibi görünüyor. Çok şükür ki. Sadece buradan bir yalan muhabbeti, bir yalancı muhabbeti var sevgili koçlar. Bunu nasıl yoracağım şu anda bilemedim. Çalışan biriyseniz iş yerinizde, iş arkadaşlarınızla biraz dikkat etmenizi tavsiye edebilirim. Bir yalan, yalancılık gibi durumlar yaşanabilir. Ya da bir yalanla sizi yanlış bir işe sokmak isteyen birileri olabilir. Yani dolandırıcılara, tabiri caizse yalancılara ekstra dikkat edeceğiniz bir ay olsun. Onun dışında zaten gayet güzeldi bence fincanınız. Umarım da her konuda da iş, aşk, para, sağlık, her konuda da çok güzel bir ay geçirirsiniz diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim.
Evet, şimdi enerjilerine %100 güvendiğimi her zaman söyledim. Melek kartlarımı siz sevgili koçlar için karıştırmaya başladım. Fakat lütfen siz de şöyle bir kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve biz bakalım melekler size bu süreçte nasıl bir mesaj verecek sevgili koçlar. Herkes hazırsa ben kartınızı çektim. Kartınız şu anda elimde. Fakat açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak isterim sizlerden. Lütfen buraya atlamayın. Burası çok önemli. Aramızdaki alma verme dengesini kurmak için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim diyorum. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Çok güzel bir kart geldi. Yolun açık diyor size melekler. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. İşle, parayla, kariyerle alakalı hedefiniz her neyse bu yolun açık olduğunu ve o yolda çok hızlı bir şekilde ilerlediğinizi ve ilerleyeceğinizi söyleyen bir mesaj geldi. Eminim ki sizler de çok memnun olmuşsunuzdur. Çünkü ben sizler adına gerçekten şu anda çok memnun oldum. Efendim, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için elbette ki her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak, sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın.